Ha, onun takımına katılma ya.
E, katıldım ben.
Oyun bitiyor öyle.
Sen şaka mı yapıyorsun?
Bu bad ending.
E yes dedim.
Böyle oluyoruz biz de.
E,
E, bitti oyun.
e bir de oynayamayacağız mı şu an?
Kapatma böyle. Oynayamayacağız.
Şaka mısın sen? Yemin et.
<chuckles> Hayır, oynayacağız ya.
Ha, korktum. Tam sövüyordum ha. E yoksa
Dur ya.
dedim.
Yoksa.
E yoksa.
<chuckles>
Ne katılacağım lan senin takımına? Kes lan sesini. <laughs>
Sayısını. Kaç tanelermiş?
Hatırlıyor musun? Ay sıçayım ağzına bunların.
Ay yok. Aha, ilk defa küfrünü tamamladı.
Nasıl yani? Ama sıçayım. Anasını satayım, ne yapıyorsun sen? Sen de mi bir can kaldın?
Ölüyor. Yep.
Niye öyle oldu ki biz? Benim beş canım yok muydu ya?
Niye oldu? Bilmem.
E var.
Çekle varmış.
Niye ben çabuk öldüm?
Eva eba tabii demir ek.
E var da dediler.
<clears throat> Bana var dendi.
E var dendi.
Hmm. Ya şöyle, demir eksikliğin varsa gotik olabilirsin. Öyle düşün.
Gotik?
Aha.
Derken ha?
İşte gotik olabilir yani. Demir eksikliği ile beyaz ten.
Gotik ne demek ya?
Nasıl gotik ne demek ya?
Ne anlamda gotik?
Hayır.
Bildiğimiz simsiyah giyinenler gibi mi?
<chuckles> Evet.
Ne alaka?
Demir eksikliği varmış genel.
Ee,
Ben de gotik olabilirsin dedim.
simsiyah olabilirsin anlamında mı dedin?
Hayır.
Abla sen ne anlatıyorsun? Ultim var.
<chuckles>
Abi delirdi.
Tam.
Aa, sen sen bir ezikleştin sanki.
Ah, basamadım y'ye.
Ha?
Ya he he.
<laughs> Anneni severim.
Gamer çok güzel emote yapmış biliyor musun senin için?
Atsın bakayım.
Şey bu. İki tane tuş var. Bir tanesinin üstünde şey yazıyor. Adak'ın S S'ini çekmek. Diğerinin üstünde de Adoka A I ile S S yapmak. <laughs> Çok güzel. İki tuş var, hangisine bassam? Kolay. Aa ben yaşıyorum.
E kurtardım seni.
A I ile S S en güzel ben yaparım bu arada.
Evet bu arada iyi yapıyorsun onu ya.
Vallahi iyi yaptık. Ultin var ha.
E, yani
Sen de öleceksin zaten. Bir canlısın ya. Hani yaşama imkanı yok gibi.
gıcıklığına oyunu bitiriyormuşum.
Keşke.
Niye ya?
Bitiremezsin ki. Bir canlı. Son canlı yeri çok zor. Ha burada zaten. Doğru dedin onu. <laughs>
Eksik olarak.
Son anda zıplarsan var ya hiçbir şey olmuyor.
Tamam onu yakalayamıyorsun ya.
Ya şu son şu açıyor ya şeyini.
Bu baya kötü ya.
O bize nasıl yiyoruz biz onunla ya? Ya sıçarım ama senin oyununu.
Ya hadi be ya. Yeter gir koy şu kafanı yerine. B on iki eksikliği.
Sana ne dedim? Son anda yap dedim değil mi? <laughs> İşte beni dinlesen bir gün zaten her gün yaşayacaksın.
Hay seni dinlesem her gün yaşayacağım.
Bak ananı satayım yapacak. <laughs> Yapamadım.
Bir buçuk ay sahilde geçirmek.
Bak geliyor. Al işte.
Yoluna s- <clears throat>
Bak zıpla. Am yanlış yaptım. Erken zıpladım biraz sanırım.
Bak gördün mü?
Gördüm.
Ultim yok. Ay şey, canım yok diyecekken ultim yok dedim. Öldüm zaten.
Görüyorum artık onu.
Oo! Biz hiç odaklanamıyoruz arkadaş.
Okudum da cevap veremedim. Öyle diyeyim gamer.
Neye?
B on iki eksikliği bayağı tatlıymış bu arada.
Geç, erken atladık ya. Ya şu şeyden göndermeseniz olmuyor mu kanka ya? Gerizekalı bunlar ya. İlla kafasını bizim olduğumuz yere koyuyor ki. Senin canın bir bu arada. Farkındasın inşallah.
Farkındayım.
Sen yine böyle bir oynamama kolu geldi senden. Ultim var. Sen şimdi ölme, ölürsün diyecektim de. Ölmezsin dedim hani belki ters işler diye. Ultini at ultini. Al işte geldi bizimkiler. Annesi, annesini
Ya.
düzgün oynasana.
Deniyorum. Bağırma bana.
Ha gidiyorsun.
E gidiyorsan. Gerçekten annene mesaj atacağım az kaldı. Kızım bana bağırıyor diye.
Bağırırım. Al işte bak boş yere yiyor mesela yani.
<laughs>
Normalde yemez. Yiyeceği tuttu galiba. Nerede boş var onu yiyor. Allah belasını ya. Anneniz hepsini toplu.
Ne diyor? <chuckles>
<laughs> Ne diyorum Allah Allah. Vursana şuna. Aha gidiyor. Çık ortadan çık ortadan çık. Ne yapıyorsun? Resmen trolledim bu arada.
Unuttum ben onu.
Bir canı boşa trolledin yani.
Sen ne yapıyorsun?
Beni almasaydın ya.
Taşı şimdi, taşı şimdi. Ultin gelecek. Taşı şimdi bunu. Ultini at. <laughs> Taşıyacaksın abi. Zorundasın. İki tane sağ soldan gelecekler. Ortada kalman gerekecek birazdan ha. Unutma.
Yep.
Resmen trollüyor ya.
Of. Ee, bir buçuk ay sahilde kalman çok tatlı. Gamer.
Seni ben sanıyorum, beni sen sanıyorsun. Yine bir H P kalmış. Her zamanki gibi. Her zamanki gibi. Her zamanki gibi.
Her zamanki gibi.
Niye odaklanmıyorsun?
Deniyorum bir saniye.
Aynen.
Ko- kolay olmuyor bazen.
Hmm. Şerefsiz. Al onu bir yerine sok, tamam mı bunların hepsini? Şerefsiz. Nereden geliyor ya? Bak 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 bak. Dön değil mi?
İnanılmaz ya.
Orada tam dönülecek yerlerde dön zaten. Sonra öl başımıza. Öl başımıza kal sonra, tamam mı? Ben sana bir tur savayım böyle.
<laughs>
R P yayını hala yapıyorum. Burada yapıyorum ama. Twitch'i bıraktım.
Aa,
Sen de beş tane alsana ya. Kullanmıyor zaten. Al canını beş tane. Kullanmıyorum valla.
ay tat. Yani bir buçuk ay tatil yapmışsın işte, ne güzel. B on iki eksikliğin nereden geliyor onu anlamadım ama. Ha doğru, T R'de et yemiyorum. Allah da belasını versin am.
Ha, boş yere. Bak canımız üç tane can gitti, fark ettin mi? Şu an ölmüştük normal. Normal olarak şu an ölüydük zaten.
Yolunu s-
Can alınca daha çabuk ölmeye başladık, fark ettim. Ya sen şaka mısın ya? Bir ellerimizi dinlendirelim bence biz. Özellikle sen dinlendir be.
Değil bu ya. Bura el di- dinlendirme değil. Abi yoğurt.
<laughs> Geldi benimkiler. Annesini bunların toplu satalım bence. Kargo de.
Hı hı.
<laughs>
A- Anne satışı A Ş.
Aynen öyle. Anne satışı aşağı. Hadi geç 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 geç. Ha.
Sinirlendi ablamız. <laughs> Anasını satayım, aşağı düştüm lan.
Sen ne yapıyorsun?
Neredeyim ben? Görmüyorum kendimi de. Anasını satayım ya. Boş ver, boş ver, boş ver, odaklan. Ağlama be gözyaşlarını sevdiğim. Şükür ya. Şükür ya. Ay, bitti sonunda arkadaşlar. Cuphead macerası. <laughs> İki buçuk dakikada bitmedi tabii ki de ama.
<chuckles> Üç ay al oldu.
Şükürler olsun, bitirdik artık.
Üç ayda.
Kaldı D L C. Harbiden üç ay mı?
üç ay oldu ya falan değil mi?
<laughs> üç ayda bir oyunu bitiremedik. Millet iki saatte bitiriyor.
Bak işte diğer tüm şeyleri falan. Şeytanı yendiğimiz için herkes kurtuluyor falan. Ee, zart surt. O sahnede birkaç tane boss eksikti.
Nasıl yani?
Hı hı. <clears throat> Orada tüm diğer bosslar eksikti ya.
Ne boss'u?
Şey boss'u eksikti. Tarladaki kestiğimiz bosslar eksikti.
Ee,
Onlar gelemiyor yani falan işte öyle şeyler de var. Yani detaylar da var. Şey start'a basabilirsin yani menü tuşu şey.
bitti yani. D L C'sinde ne oluyor? Devamı mı oluyor?
D L C'nin hikayesini bilmiyorum. Şeytan bir daha mı hortluyor, nasıl oluyor?
Peki niye yüzde doksan yedi? yüzde üç nerede?
yüzde üç nerede? Ha, e, haritadaki paralar ve şeyleri almadık.
Ha, bir yerde almamıştık evet.
Ee,